Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden çarşamba 24 Mart. Sabahleyin kuş uçurduk beyaz yavrumuzu. Orayı kapat Adem. Orayı kapat. Sabah sabah beyazımızı vurdu Şahin. 3 tane kuşumuza daldı. Bir tanesi kayıp. Şahin yaralı, beyaz yaralı geldi. Adem böyle donuk erkeği bırakacağız. Yemi nasıl? Bugün yakınlaştırdım size çekmek için. Biraz dursun. Böyle çekim yapacağım bugün size. Rüzgar var yine biraz. Bu kuşu ya yarın ya da cuma günü festivale kaldıracağız. Allah nasip ederse. Kaldır. Dur, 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 dur. Adem kaldıramadı kuşu. Biraz dinlensin. Sür onu bu tarafa. Bak bir şey üstüne yürüdün mü yürüt yani. Durdurma. Kaldır. Heh, yürüt böyle. Kuşa yardımcı ol. Evet, kuşumuz kalktı. Saati tutsana saati. 10'u 18. Allah'tan çarpmadı yere.
Yok canım, çarpacak şey yok.
Yok ya, şey yapar o. Kalktı ya. En yakınından çektim Adem. Evet. Nereye lan? Daha git ısın biraz. Yakın çekim de çok zor çekmek ya. Kuşun seferini güzel tutarsın da.
Yine sadece sıfır geçiyor ya.
Bak şimdi ısındı. Evet arkadaşlar, kızıl yavru kurtulmuş Şahin'den galiba. Geldi. Ama bir saattir yoktu ortalıkta. Biz aldık zannettik. İnşallah kuşumuzu... Hadi çabuk yükselttirmesin de şimdi Şahin de buna gelmesin. 4 tane Şahin geziyordu bugün burada. 4 tane Şahin. Bir o hümeyi tepret de insin bu. Geldi bak tam üstünde. Geldi. Donuk geldi. Aferin ulan sana. Aferin ulan.
O nasıl bir gelmeydi ya? Biraz uzaktan çekeyim arkadaşlar, mesafesini görmüyorsunuz. Nasıl bir kapatmaydı o ya? Bugün uçmamış ya 3 gün. 3 gündür uçmamış, çok kızmış. Yumurtanın üzerinde değildi değil mi? Tamam. Bak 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 üstünden geliyor bak. Dur bir tane yaptı bakalım. Sayalım kaç tane yapacak mı? 10, 10, 18'de mi kalktı? Girdi. Aferin ulan sana. Ulan sil sıfır.
Ne yapıyorsun oğlum? Kırık mısın lan?
Yürü lan.
Ne yaptın?
Yarın daha iyi olur.
Evet. Yarın Perşembe.
Bir de rüzgar da var.
Yarın Perşembe.
Yani hava bugünden güzel. Ama bugün baktım bugün 21 dereceden esiyor.
Bir bak bakalım hava durumuna.
Yarın 16 16.
Yarın 10 olsa tamam bizim.
16 ama sabah 4-5 olur. 6 olur. Gördün mü nereye kadar girdi? Bir yarım metreye girdi ya.
Ben onu şey zaten kumru zannettim bir an dedim ne yapıyorum sıfıra iniyor.
Girdi bak. Bak bak nasıl giriyor, manyak mısın oğlum?
Bir sakin ol. İyi ben kaçtım.
Normal. İyi Orhan abi, sen ne yapıyorsun?
Sağ ol.
Kuş çekiyor. Sen ne yapıyorsun? Nereye, işe mi?
Halk ekmek ya, burada işim var.
İyi bakalım.
Amca hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, sağ ol abi, Allah razı olsun.
Kazasız belasız kullan.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kaç model?
2019.
19. Kaç binde?
80 binde.
Görüşürüz amca.
Görüşürüz abi. İşte bu yeni 3 sefer. Bu üçüncü seferi. Bakalım bugün kaç sefer yapacak bu beyefendi. 4 gündür yatıyor bu kuş arkadaşlar. Yağmurdan dolayı 4 gündür yatıyor. Bu kuş uçtukça güçleniyor. Bilmem bilen var mı? Kaliteli kuş yattıkça değil uçtukça güçlenir. Yarın da niyetimiz Allah'ın izniyle İzmir Festivali'ne Ramazan abinin adına kaldırmak bu kuşu. Bakalım. Nasipte ne varsa olur. Bak nasıl geliyor. Bak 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 bak. Tam üstten geldi de. Girmedi.
Üç tane şahin yukarıda vardı. Gördün mü şahinleri?
4 tane var.
Beyaza bir tane yapıştırdı.
Beyazı yaraladı değil mi?
Yaraladı ya. Çakılmadı vallahi.
Biraz yaklaşayım böyle de. Bazen buradan giriyor, ondan girmek istemiyorum bu taraflara. Yarın niyetimizi yaptık. Yarın festivale kaldıracağız belki. Bunun yavrusu da başlamış. Mehmet Aşkan'da bir çifte şu an buraya getirmeden önce altına aldım. Bir çift yavru vardı. Onlar da büyüyor. Bir tanesi bu sefer ayna kuyruk. Biliyorsunuz eşi beyazdı. Ayna kuyruk bir de tepeli vermiş. Onları da Allah nasip ederse kuşları korkuttu bak. Bak. Oldu mu lan bu? Zaten Şahin vurmuş kuşları. Onları da burada uçuracağız. Babasını. Efendim? Zonlamaya başladı, girecek yine. Bakalım yarın ne yapacak festivalde. Şimdiye kadar 3 tane yaptı. Bunun saati saatini tutmuyor. Bazen 25 yapıyor, bazen 19 yapıyor. Ya 19 derse bu kuşu İzmir'de zorlar yani. Birinciliği zorlar. Çay da al. Al şu onu da. Çay da al. Yetmez mi? Kapıyı kapat ya, elektrik yapıyor var ya, beni mahvetti.
Amca ver şunu şeyden alayım, ya göçmenden alayım.
Hangisini? Bunun börekleri güzel.
Yok ya yok. Yağlı iplenin ya.
Kapatsana kapıyı. Silme gidiyor ya. Bir gün çarpacak buraya da. Bakalım hangi gün.
Geldi. Ta o binaların oradan atladı. Girecek. Girdi. Bakın 1 metreye indi. Yattığı için biraz hamlık var bugün. Ama yarın daha iyi oynar bu. Ellerim dondu arkadaşlar. Hava soğuk bugün. Ellerim dondu, ellerim. Dördüncü seferini yaptı bugün. Bakın kuşu. <laughs> Allah. Serçe kovaladı. Kuş nasıl korkuyor serçeden. Nasipte ne varsa olur. Nasipte varsa bir derece bu yapar. Evet, UFO'muzu da çıkardık. Ayağını düzeltsene, vantilatöre gelin. Çek öne. Heh. Hadi çek. Açık mı? Şartel kapalı bir tanesi.
Al sana şunu alacağım.
Sobamız da burada.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor. Girdi. Aferin ulan sana. Aferin sana. Aferin sana lan. Üçledi lan. Aferin. Güzel taban da vurdu. 5.
Şöyle uçuşunu da göstereyim. Durdura durdura çekiyorum. Havada şahinler var. Biraz ürküyor bu. Bir ara biliyorsunuz vurmuştu bunu. Onun için ürkek uçuyor. Geçen sefer de böyle niyet ettik. Sabah kupaya kaldıracaktık. Şahin vurdu. Ama orta düzeylere düşürdü uçumunu. Şahin vurdu. Eskiden yükseklerde uçuyordu. Şimdi Şahin vurduktan sonra yavaş yavaş aşağılara çekmeye başladı. Gördüğünüz gibi kuş sefer yaptıkça daha iyisini yapıyor. Donduk burada. Köşeden çektiğim için dışarıya doğru çeksem bilirim nereden geldiğini. Onun için de durdurmuyorum fazla. Her 3-4 dakikada bir sefer yapıyor. Bakın kuş Şahin'den ürktü. Az önce Şahin o uçan kuşların orada geziyordu, ürktü. Uçumunu bile değiştirdi. Tabii bunu canlı izlemeniz daha güzel. Telefonla çekiyoruz da. Buz gibi hava var. Ellerim dondu arkadaşlar. Rüzgar da var bugün. Yarın tam hava sağlam. Biraz burada yatalım. Banyo yapacaklar bak. Hadi geç.
Burada da bir tane kedimiz var. Evet, kuşumuz geldi. Burada da böyle yavrumuz. Bu siyah biraz hastalanmış galiba. Bunları alalım içeriye. Çok nazara gidiyor kuşlarımız arkadaşlar. Hangisini beğeniyorsak bir şey geliyor başına. Geldi. Hadi onu çağırttı da hepsini. Bulutlar da çok siyah gözükmüyor ki. Bakın tahtayı çoğalttırdı. 7. seferi oldu galiba.
Evet arkadaşlar, ellerim dondu. Zaten yarın kupada bunu Allah nasip ederse izlettireceğim. Telefonumuz da kapalı, işlerimiz de var. Arayan olur. Yarın görüşmek üzere. Güneş de çıktı biraz. Şu bulutlardan güneş bir kurtarsa var ya. Kuş bir ısınsa. Zaten videoları var sizde. İzliyorsunuz. Yarın puanlamayla birlikte inşallah güzel bir şeyler paylaşırız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kuşu hem telefonum meşgul, yani kapalı uçak modunda, hem de ellerim dondu arkadaşlar. Bugün bizi azat edin. Allah'a emanet olun.